Hastalık ve zararlara da bir isterseniz değinelim.
Evet,
Bu mücadele de çok önemli.
doğrudur.
Kışa girmeden önce bununla ilgili yapılacaklar nelerdir? Bir de onları değinelim.
Evet. Arıcımız her kontrollerinde kovan açtıklarında mutlaka hastalık belirtileri olup olmadığını, işte arının üzerinde varroa var mı yok mu buna bakmaları gerekiyor. Yani her arıcımız, yani arıcılıkta bir sürü hastalıklar var ama belli başlı hastalıkları arıcılarımızın bilmesi gerekiyor. İşte kovan açtığında eğer kapalı gözler çökük, matlaşmış, toplu iğne başı gibi delik varsa ve bunu bir kibrit çöpü soktuğumuzda lastik gibi 5-10 santim uzuyorsa ve tutkal kokusu geliyorsa bu Amerikan yavru çürüklüğüdür.
Hı hı.
Çok tehlikeli bir hastalık, bakteriyel hastalık. Bir gözde milyarlarca sporu içeriyor. Bakın, o yüzden ihbar mecburi hastalık, arıcılarımız eğer bu hastalıkla inşallah karşılaşmazlar.
Hı hı.
Karşılaştıkları takdirde mutlaka il müdürlüklerimize bağlı bulundukları ilçe müdürlüklerine haber verecekler. Uzman arkadaşlarımız gelerek bu kovanları imha edecek. Arıcılarımız işte eskiden antibiyotik kullanımı vardı. Şimdi artık hiçbir hastalıkta, arıcılıkta yok, yasak. Antibiyotikle arıcımız hastalığı tedavi ettim zannediyor. Halbuki günü kurtarıyor. Bakın, kovanda 30, toprakta 60, petekte 45 yıl bu sporlar yaşayabiliyor. Uygun ortamı bulduğunda tekrar. Şimdi bir kovana kıyamıyor arıcı yok etmeyi, arıyı öldürecek. Belki 5 ay sonra, belki 1 yıl sonra, belki 3 yıl sonra bütün koloniye yayılmış olacak.
Bütün koloniyi kaybetme şansı var.
O yüzden en güzeli başındayken o kovanı imha edecek, ihbar edecek kendini.
Hı hı.
Gerekli tedbirler o saha olduğu gibi karantinaya alınacak, izolasyon sağlanacak, temizlik yapılacak.
Hı hı.
Durum bu. Eğer başka bir hastalığımız diyelim efendim,
En önemli şeylerden. Yavru çürüklüğünden başka önemli hastalık olarak değineceğimiz
evet var. Mesela kireç hastalığı, eğer larvalar işte fungal hastalık beyazlaşıyor, mumyalaşıyor kireç şeklinde. Arıcılarımız, evet, mantar hastalığı, fungal hastalık.
mantarlı bir hastalık. Evet.
Arıcılarımız zaten bunu görüyor. Arı bunu söküp dışarı atıyor. İşte kovan önlerinde, uçuş tahtasında ve kovanın dip tahtasında bunları görüyor. Bunda tabii çevre kirliliği, aşırı antibiyotik kullanımı, aşırı şuruplama. En önemlisi biraz önce ne demiştik?
Ne?
Arıların, evet, nem, sehpalardan da olacak dedik. Yerden yüksekte olacak. Nem almayacak. Arıcılarımız soğuk havalarda, uygunsuz hava koşullarında kovan açmayacak. İşte arıyı üşüttüklerinde bu hastalık görülüyor. Bunu bir ilacı yok. Kültürel önlemlerle gideriliyor. Ana arıyı değiştirebilirler. Baharın ilerlemesiyle, balın ve polenin gelmesiyle kovan bu hastalığı kendiliğinden atlatıyor.
Hı hı.
Önemli nosema hastalığımız var. Şimdi eskiden nosema apis vardı. Yani bu bir nevi ishal. İşte arı normalde temiz bir hayvan. Kışın çıkamasa bile dışkısını tutar bağırsaklarında, hava düzeldiğinde dışarı çıktığında pisler. Mesela bunda Belirtileri var. Yani arı yerde sürünüyor, işte kanatlarını çırpıyor, bir paraliz gibi veya işte pisliyor kovanları, işte peteklerin, çerçevelerin kenarlarında, kovanın üzerinde sarımsı kahverengi pislikleri görebiliyorsun. Şimdi yön değiştirmiş, daha tehlikelisi Nosema serena dediğimiz bir boyut var. Biraz önceki dediğimiz ilkbahar ve sonbahar aylarında görünüyordu ama bu son yeni boyut Serena tüm mevsimde görülebiliyor. Bunda bir pisleme, bir herhangi bir şey yok. Birdenbire bakıyorsunuz arı kayıpları, arı terkleri meydana geliyor. Hatta hatırlarsanız 2007 yılında dünyada koloni çöküş hastalığı olmuştu, Türkiye'de de arı ölümleri olmuştu.
Hı hı.
Sonradan yapılan çalışmalarda bu hastalığın etmenlerinden birisinin de bu Apis Nosema ceranae olduğu ispatlanmıştır. Bununla ilgili ilaç yok. Eskiden ilaç vardı. Artık esansiyel yağlar daha çok kullanılıyor. Yapılan araştırmalarda bunda da başarılar sağlanıyor. Evet.